gezelim bu gece Ah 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 Kız kıza gezelim bu gece Ah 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 Kız kıza gezelim bu gece Ah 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 Kız kıza gezelim bu gece Ah Of sıkıldım çapın aldım Yeter eve tıkılıp kaldım Oku oku Kitap kalmadı biraz gezmek lazım Hadi kalk, çıkıp Atıştıralım Geceye can yakalım Hadi sür savaş boyalarını Bu gece bu şehri dağıtalım